İnnellezîne hakkat aleyhim kelimetu rabbike la yu'minun. Üzerlerine Rabbinin azap kelimesi hak olanlar inanmazlar. Velev caethum kullu ayetin. Onlara bütün ayetler gelmiş olsa bile hatta yaravul azabel elim, azabı, acı azabı görünceye kadar inanmazlar. Felevla kânet karyetun amenet. Keşke bir kasaba olsaydı, inansaydı da fenefa'aha imanuha, inanması kendisine fayda verseydi. İlla kavme Yunus'e lemma amenu. Yalnız Yunus'un kavmi inanınca keşefna anhum azabel hizyi fil hayati dünya. Dünya hayatında onlardan rezillik azabını kaldırmıştık. Ve metta'nahum ila hin, ve onları bir süre daha yaşatmıştık. Velev şa'a rabbuke, Rabbin isteseydi le amene men fil ardı kulluhum cemi'a, yeryüzündekilerin hepsi mutlaka inanırdı. Efe ente tukrihun nase hatta yekunu mu'minin. O halde sen mi insanları inanmaları için zorlayacaksın? Ve ma kâne li nefsin en tu'mine illa biiznillah. Allah'ın izni olmadan hiç kimse inanmaz. Ve yec'alu ricse alellezine la ya'qilun. Ve Allah pisliği, huzursuzluğu, azabı, akıllarını kullanmayanların üzerine koyar. Kulin zuru mâzâ fis-semâvâti vel ard. Göklerde ve yerde olanlara bakın de. Ve mâ tugnil âyâtu ve nuzuru an kavmin la yu'minun. Ama o ayetler ve uyarılar inanmayacak bir kavme yarar sağlamaz. Fehel yanzurûne illa misle eyyâmillezîne halev min kablihim. Onlar sadece kendilerinden önce gelip geçenlerin başlarına gelen günler gibisini bekliyorlar. Öyle mi? Kul fentaziru, de ki o halde bekleyin. İnni ma'akum minel muntazirin. Ben de sizinle beraber bekleyenlerdenim.